Arkadaşlar hepinize selamlar. Ben Karıl. Yepyeni bir PUBG Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım.
Bildiğiniz üzere 5-6 yıldır kullandığım bir hesap vardı ve bunu son 3-4 aydır 300 destansıya doğru kasmaya çalışıyorduk. En son 257-258 destansı arası yaptık, bıraktık. Daha oyuna destansı gelmedi. Hani bunu niye anlatıyorum? Sizlere iki iyi, bir adet de kötü haberim var. İlk olarak zaten başlıktan da görmüş olduğunuz gibi beyler, ilk kötü haber mi iyi haber mi? Size salıyorum.
Kötü haber.
Kötü haber değil mi? Kötü haberi vereyim, zaten ardına iki tane iyi haberi vereceğiz ya. Muhtemelen moraliniz, motivasyonunuz yerine gelecektir. Kötü haberden başlamak gerekirse zaten başlıktan da anladığınız üzere artık 5-6 yıldır emek verdiğimiz hesap yok. Tamam, burada birazcık böyle kızmış olabilirsiniz, kızgın olabilirsiniz. Hatta aranızda belki bana direkt küfür edenler bile olmuştur. Ama tamam, şu an 51, 58, 015, 134 ID'li hesabımız Anıl abiye gitmiş olabilir. Yeni sahibi bu olabilir. Yani ona da hayırlı uğurlu olsun. Bu arada çok tatlı bir adamdır kendisi. Harbi diyorum, 30-35 yaş aralığında. İyi, tatlı bir adam. Tatlı bir adam.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Tabi tabi.
Arka Sokaklar'da Murat diye birisi vardı abi, hatırladın mı?
Aa, harbiden harbiden ona benziyor değil mi? Ona benziyor, ona benziyor.
Evet abi.
Vallahi ona benziyor. Ve hani üzüldüğüm kısım şu arkadaşlar. Ya ben bu hesabın, bu ana hesabımın yani 50 destansı yaptığım günleri hatırlıyorum ya. Haydi oğlum. Ananı yes be.
Oy!
Yes be. Arkadaşlar işte bu ya.
Oğlum çok iyi oldu lan.
Hiç düşündüğüm gibi olmadı lan. Çok iyi, çok iyi. <laughs> Vallahi çok istiyorduk, çok çabaladık ve elinde sonunda hemen şöyle artık ver abi, ver ya, ver artık, uzatmak istemiyorum, ne olur ver ya. Bitti ya. O zamanlar Mythic Force falan yoktu. Yani 50 destansı yapmak cidden böyle şey istiyordu ya. Tabii fakir adamız, paramız yoktu. Zor günlerde bunu bu şekilde bu hale kadar getirdik. Ama tatlı bir adama gittiği için içim bir nevi rahat. İyi habere gelecek olursak arkadaşlar, 1-2 hafta boyunca 300 destansı yeni bir hesabımız var. Hesabı şöyle göstereyim. Zaten hesabı az çok biliyorsunuz. Şöhret dedim. Hesapta şu an toplamda 338 adet destansı var. Ve onu geçtim. Diğer iyi habere gelecek olursak sizlere 400-450 destansı içerisinde Bape, Komutan, Krev, işte say bana nadir say nadir, itfaiye, voleybol seti. Başka ne var? Voleybol değil oğlum, basketboldu ya. Başka ne var? Görevimiz tehlike. Bu nadirlerden oluşan özellikle R2 içerisinde bulunan bir hesaba geçiş yapmayı düşünüyoruz. Yani burada birazcık sabretmemiz lazım. 2-3 hafta sonra, belki bir ay sonra çok tatlı bir hesaba geçiş yapacağız. Birazcık bekleyebiliriz ama emin olun beklediğimize fazlasıyla değecek. Yani bir giriş yapacağım. Şöyle ekranlarda Bape'ler, Krev'ler, R2'ler falan.
Kardeşim bu kırılmasın ya. Yani anlayacağınız böyle bir hesaba geçiş yapacağız. Bu süre zarfında sadece sizden birazcık sabır istiyorum ve hani böyle bir topa girdiğimiz için hala like atmadıysanız hemen alttan like atmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Zor günlerde destek her zaman iyidir arkadaşlar. Yani like'ları çok görmeyin ya. Hadi teşekkür ettik, teşekkür ettik. Şimdi bu hesabı bilmeyenler için çok ufak özet göstereceğim arkadaşlar. Hesap 338 destansı, toplamda 84 adet geliştirilebilir silah var ve silahları bu arada çok güzel, çok güzel. Bakın arkadaşlar M4 buz diyarı, maskarası, skareli, korkunç dişi, efendime söyleyeyim kertenkelesi vesaire vesaire, bayağı dolu bir hesap. Bu hesap bildiğiniz için fazla detaya inmeyeceğim. AVM Godzilla'sı falan var. Groza'sı, M7'si, M16'sı, AKM'si, Skareli, M4'ü, M7'si. Direkt kırmızıları gösteriyorum bu arada. M4'ü, AMR'si. Mesela benim eski hesapta AMR yoktu. Hadi silahları bu şekilde. Skareli var full, AKM'si var full. Ve bu hesapta en sevdiğim özellik aradığımız tüm X-Suite'ler neredeyse full artı full. Zırx'lere giriyoruz. Benim hesapta 2 adet Zırx 6 seviyeydi. Bu hesapta abi bak Firavun'umuz 7 seviye. Kuzgun 6 seviye. Çığ Zırx'imiz 6 seviye. Silvanus 6 seviye. Hiçliğin Cazibesi 6 seviye. Ve en son olarak da Fiora'mız var. Bu da 6 seviye. Beyler bu hesap mı daha iyi, benim hesap mı?
Bu hesap.
Senin hesap daha iyi abi.
Ya hesabım, benim hesabımın ismi vardı ya. Oğlum 6 yıllık emek.
O kadar popülerlik vardı abi be.
Ya evet ama merak etmeyin abi, vallahi dönüşü çok mükemmel olacak ya. Birazcık sadece sabretmemiz lazım. Onun dışında her şey okey. Şöyle envanteri açtığımda zaten hesap moda ikonu arkadaşlar. Bayağı bir nihai setimiz var. Bak nihai setlerle patlıyor hesap. Oğlum bir an mumyayı göremedim. O da buradaymış. Zaten X-Suite'lere bakmıştık. Burada birazcık Mythic kokuyor. Beyaz mumyamız var. Vampir setimiz var. Jantici setimiz var. Sezon 5'in kükreyen ejder seti var. Da bu setler niye böyle oldu oğlum? Bug'a girmiş. Bug'a girmiş. Neyse devam edelim. Godzilla'mız var. Benim hesapta yoktu. Hadi onu geçtim. Bak zaman yolcusu, galaktik kostüm, çelik asker kostümü, melek kanatları. Bunlar bu arada benim hesapta da vardı. Çaktırmayın. Devam et, devam et. Sarı mumyamız var. Olmazsa olmazımız. Ve abi yemin ederim bu set normalde böyle değil. Zaten biliyorsunuz. Bu seti ne kadar çok istesem de ana hesaba çıkartamamıştık. Ama bu 300 destansı da var. O yüzden hemen artı bir yapıştırdık. Vallahi oyundan çıkmaya üşeniyorum ya. Yoksa çıkardım da yok. Devam et, devam et. İniyorum aşağı doğru. Oğlum elf seti yok muydu lan?
Yaz abi.
Şşş. Vallahi yoksa var ya. Elf. Nasıl lan?
Dolandırıldık.
Vallahi dolan orman lan çıkması lazım. Aa, o vardı diye hatırlıyorum ben ya. Niye öyle oldu ki şimdi bu? Neyse, neyse arkadaşlar. Devam ediyoruz. Şöyle aşağı doğru inelim. Ekstra nelerimiz var? Ayna dünyasının karakterleri var. X-Suite'in o yanında bulunan destansıları vesaire var. İniyorum, iniyorum, iniyorum. Bayağı anlayacağınız hesap destansılarla dolu. Ama bu hesapta maalesef nadirlik yok. Şimdi gelelim kasklara. Kasklarda toplamda 3, 6, 7, 8 adet destansımız var. Ben en iyisi hızlı bir şekilde oyunu açıp kapatayım. 7 destansı kasktan sonra Buz Diyarı başlığımız, sezon 7'nin başlığı var. Hemen şöyle aşağı doğru iniyorum. Godzilla'nın kaskları var 2 adet. Hemen şöyle birazcık daha inelim. Burası da bu şekilde. Başlıklara gelecek olursak nihai başlıklarımız, destansı başlıklarımız, orman elfin ya kafası var, seti yok. Yani anlamadım ki abi ya.
Seti daha iyi güzel ya.
Vallahi.
Bayağı güzel hatta.
Abi seti çok güzel. Seti baya güzel. Ulan neyi çok istesek zaten bizim olmuyor. Gözlüklerde 3 adet destansımız var. Göz bandımız tabi o da var, o da var. Maskeleri geldiğimizde bir nihai... Lan maskara seti var mıydı? Maskaranın seti de mi yok?
Yok.
Ya kardeşim ya. Ya bu ne ya? Neyse neyse olabilir. Maskara da bu arada arkadaşlar yakın bir tarihte oyuna gelecekmiş. Yani öyle bir duyumlar aldım. Umarım doğrudur. Bu klasikteki şeyin ağzı değil mi?
Hayır, bu başka bir şeydi abi.
Evet, o.
Bu mu?
Bir gitsene abi klasiğe.
Bir dakika lan. Şöyle bakalım klasik sanda. Evet o. Oh aynen. İyi seti kalmış sadece. İyi iyi gayet iyi. Gelelim envantere tekrar. Yani anlayacağınız burası da bu şekilde. Gelelim TDM'lik setlere. Kombinlik güzel güzel şeyler var arkadaşlar. Burada bir adet destansımız. Oğlum siyah palto yokmuş bu arada hesapta. İniyorum şöyle aşağı doğru. Burada şunları biliyorsunuz. Walker'larımız var. Ananasımız var. İşte bu var. İniyorum, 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 iniyorum. Burası da bu şekilde. Çantalara geldiğimizde 3, 6, 9, 10, 11 adet destansı çantamız var. Tabi aralarından en güzellerden bir tanesi Janti'nin sırt çantası. Melek kanatlarımız var. Kan yağmuru var. Yani iyi iyi fena değil. Pantolonu geldiğimizde bir adet destansımız burada. Burada da bir adet nihai ayakkabımız var. Hesabın geneli bu şekilde arkadaşlar. Arabaları abi arabalarında cidden lafım yok. Uaz'ımızda Lamborghini'miz var. Uaz'ların en iyisi abi. Vallahi en iyisi. Bu olsun. Diğerlerini görmezden gelebiliriz. Sedan'da toplamda 23 skin var. 11 tanesi burada. Bir tane Lamborghini, bir tane Koenigsegg var. Dodge var mıydı? Dodge yok bu hesapta, olabilir. Mirado'muzda Aston Martin'imiz var. Cupra'ya geldiğimizde toplamda 11 adet destansı Cupra'mız var. Koenigsegg, Lamborghini, Şaheser Lamborghini, Warp, Aston Martin, Aston Martin, Aston Martin, Aston, Aston, Aston ve Aston Martin'in şaheseri. Vallahi arabaları da çok güzel. Bu hesapta beğendiğim ZRX'ler arabalar. Bunlar mükemmel. Motosiklet falan bildiğiniz işte destansı Ducati falan var. Burası da tam olarak bu şekilde. Hesabı şöyle kısaca sizlere gösterdiğimize göre şu firavunu bir giyelim. Firavunu giyelim. Arkadaşlar firavunu giydikten sonra abi bu arada bu çanta çok iyi gidiyor lan firavuna. Güzel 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 güzel. Arkadaşlar hesabı sizlere gösterdiğimize göre hesabı 16.250 UC attık. Uzun zamandır hesapta bir şeyler yapmıyorduk. Dedik ki gel şöyle bir RP'yi falan açalım ya. Zaten sen de bir tık salmış, hesaba bir şey yapmamış. Biz de bari UC'yi yükleyip şuradaki RP ile birlikte hesabımıza bir start verelim. Pas yükselt diyorum. Hemen 1920 UC Elite Pass Plus alıyoruz. 39 levelden 70-80 atar mı? 60 falan da olur. Ha, 71 attı. Çok iyi, çok iyi. Hemen şunları bir alalım. Kapattım burayı. RP puan kartımız. Bunu da kullanalım. 2 level buradan gelsin. 73 level olduk. Rütbe al dedik. Normal rütbe alacağız arkadaşlar. Hop 2635 UC'ye de buradan hemen RP'mizi fullüyoruz. Şimdi gelelim ödüllere. 3 adet destansı çekeceğiz buradan. Başlığımız var. 1 adet de geliştirilebilir tavamız var. Bunlar da işin ekstrası. Şöyle RP'yi çekelim. Güzel. İkinci destansımız. Geliştirilebilir tava, pompalı çanta, süsleme, otobüs, sis bombası geliyor ve en son olarak da destansımız geldi. RP'yi hallettik. Hemen burayı kapatacağız. Kapan, kapan, kapan. RP'yi yükselttiğimize göre gelelim oyuna en son gelen M416 ve nihai setine. 12.5K UC'miz var. Pek ümitli değilim ama bu hesap her zaman şanslı. Kendi hesabımdan çok bu hesaba güveniyorum. Kendi dedim, eski kendi hesabım. Neyse 10 UC şöyle günün ilkini vurduk.
Ah lan.
Allah. Ama bu hesap yemin ederim benim ana hesaptan, eski ana hesaptan daha şanslı. Bak 0 UC bir şey bile çıkartabilirim ha. O derece. Hadi bir göt et beni. Bak dipçik geldi mesela. Dipçik. Abi dipçik kolay kolay alamazsın. Devam ediyoruz. 30 UC. Kaç tane kupon var lan? Bir dakika bakayım.
Birikim yapmış abi bura.
Bakayım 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 bakayım. 2 tane kalmış, tamam.
Adem abi olsa almıştı.
2 tane kalmış. Son bir. Bunu da vurduk. Bir şey çıkmadı. Animasyon geçi kapattık. Geldik abi serisinden yapıştırdık. 30 UC kullanıyor. Ya çıkabilir mi? Çıkmadı. Evet. Evet çıkmadı. Hemen şöyle iki tekli, iki tekli bir onlu yapacağım senin şansına.
Benim şansıma vur abi.
Hop sağ alttan vurduk onlumuzu. Güzel güzel, erkenden mücevheri aldık.
Ay!
İkinci mücevheri aldık.
Oha!
Ulan oğlum bayağı iyi lan. 3x de geldi yanına. İyi iyi, gayet güzel. 12K ile başladık. 1K UC ile tam toplamda 32 açılım yapmışız ve 2 tane mücevher aldık. Bayağı iyi. İşte bu yüzden senin şansına basıyorum Asaf.
Bir 10 daha basıyorsun abi.
Yapıştırdım.
Abi bu ne?
Sana bir şey mi? 3 maşallah maşallah.
1.5K UC'ye M4'e aldım.
Bir de like atanlar için aç abi.
1.5K UC'yi kardeşim <laughs> takipçiler için açınca bir şey çıkmıyor. İzle şimdi. Şu an videoyu like atan tayfa için yapıştırdık.
Oha abi. Bu ne?
Bu da iyidir abi.
Tamam, kendim için açıyorum. Bak kendim için yapıştırdım.
Şey çıkmadı. <chuckles>
Abi sen bir daha kendin için aç.
Tamam olabilir, öyle demeyelim, bir arkadaş üzülüyor da. Şöyle iki tane tekli nihai set atsın ya. El bombası çıktı, çok iyi çok iyi. Bu hesabın cidden şansı çok fazla ya. Hadi nazar değmesin, nazar değmesin, gerek yok. Yapıştırdık. Molotov geldi. 4x geldi. Oğlum bu yüzükler ne ya Allah. Artık vergi de kesemeyeceğiz arkadaşlar. Çünkü topu hangi hesaba atacağız oğlum?
Ah lan. Benim hesaba atabilirsin abi.
Ya sen de biz. <laughs> Güzel güzel, 34 yüzük olmuş. Bu arada malzemeyi de alalım ya soldaki. Çok iyi, garantiden verdi. Ah, bir malzeme, bir malzeme.
Evet, garanti.
Güzel güzel, malzeme yanına ekstra kar oldu. Devam ediyoruz. 7K UC'miz var. Patlattık. Şöyle seti atarsa, tamam, nihai seti atarsa çok rahatlarız. Aşırı rahatlarız. Animasyon geçi açtım. 7 tekli deneyeceğim. 1 2 3. Uzun zamandır 7 tekliden bir şey almıyoruz. 4 5 6 şöyle 7. Buradan çıkıyoruz. Geldik buraya, hemen yapıştıracağız. Patlattık. Molotov. Hayda. Drop, senin için tekrar vuruyorum. Tamam mı? Senin için yapıştırdım.
Yok
Yok yok, tamam.
Sorun var abi sistemde.
Buran senin şansına vuruyorum. İzle. Yapıştırdım. Abi herkes mi cenabet ya kardeşim? Bu ne ya? Bu ne ya?
Daha demin 2 tane çıkarttım abi.
Benim şansıma vur aldık.
Kardeşim bunu bence artık izleyicilerin şansına vuralım. Çünkü bar doluyor yani, bir şey çıksın hani, bir şey.
Onlar da cenabet abi.
Ya ben bir şey demiyorum ya. Ben kendi şansıma açıyorum.
Aha!
Güzel.
Oha!
Güzel. Nasıl olabilir ya? Olabilir mi böyle bir şey? Drop, senin şansına patlattım. Bir malzeme. Bir malzeme çok iyi.
O! Güzel güzel.
Boyamız nasıl? 107 boya. Aa, boyamız çok azmış. Valla nasıl yapsak bilmiyorum ama nihai seti at artık be. Haydi yapı güzelliği. Yapı güzelliği. Bir malzeme daha geldi. Devam ediyoruz. Yapıştırdık. Hadi be oğlum.
UC'miz bitiyor abi.
Birinden gene bir ufak ufak sekmeye başladı. Yapıştırdım. Set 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 set. Aha, M4. Çok güzel.
Oha!
O da iyidir.
Çok güzel. İlk defa bu arada silahın çıktığını görüyorum. Nasıl?
Harika.
Teklinden mi aldık abi?
Sen yokken çıkarttım.
Lan ben geldim oğlum, nereye çıktı?
Tekliden mi aldım? Yok, onludan almışım.
Evet.
Onludan. İyi iyi. Bir dakika. Öyle. Aha. Nihai seti de alabiliyorum. Al son onluyu sen vur. Eğer mücevher veya nihai set çıkartırsan, özellikle nihai set, istediğim bir şeyi alıyorum sana.
Basıyorum o halde.
Yapıştır. Ben diyorum bu çocuk cenabet bak.
Ama abi M4 yeni çıkmıştı ya.
Bak tekliden 1 2 ananı avradını 97.
Kardeşim UC yükleyin.
Abi solda 215.
Hemen alo oyun sel mi?
Arkadaşlar UC'yi şöyle güzelinden hem ucuz fiyata almak istiyorsanız tabii ki de gideceğimiz yer Facecam'in üstünde bulunan oyunsel.com. Arkadaşlar oyunsel.com'a girdiğimizde burada açılışa özel dev çekiliş yapıyor. Buraya tıkladığınız an sizi böyle Oyunsel'in Discord'una atıyor. Burada arkadaşlar açılışa özel çekiliş başladı diyor. Bir kişiye 8100 UC, 5 kişiye 1800 UC, 10 kişiye 660 UC. Bu da yetmezmiş gibi 30 kişiye de RP veriyoruz 720 UC değerinde. Arkadaşlar PUBG UC kısmına bastığımızda burada PUBG Mobile App'in UC, PUBG Mobile ID yükleme var. Bizim her zamanki tercihimiz ID yükleme. Ve buradaki fiyatlar inanılmaz. Gidin yani her taraftaki sitelere bakın. Buradaki uygun UC'yi hiçbir yerde bulamazsınız. Linki açıklama kısmına bırakıyorum. Şimdiden bol şanslar, iyi alışverişler. Arkadaşlar hemen ufak takviyemizi yaptık. 1800 UC'mizi yükledik. Bu arada şansımız 97'ye gelmiş ya. Bakın burası da 91. Burayı 100 deyip burayı da 100 diyeceğiz. Ve üstüne şurası da 235'te kaldı. 3 tane mücevher alacağız yani garanti olarak. He, açılımda belki bize bir M4 veya bir nihayse tabi Söyle.
Abi bir şey diyebilir miyim? Açma abi bir dakika. Abi sana %100 alma garanti taktiği göstereyim mi?
Söyle. Bak barı doldurup aldırırsan bana söylerim sana.
Ya olayı dinle. 3 tane tekli aç abi.
Tamam. Oğlum 3 tane, 2 tane.
2 tane aç abi.
1.
2 tane aç.
Tamam.
1 tane aç abi.
2.
Bunu izleyiciler için aç abi.
Tamam.
Çıkıyor bak. %100 çıkıyor.
Bak.
Aç iki tane mücevher. İki tane mücevher.
<laughs> Tamam. İzleyiciler için arkadaşlar şu an bir onlu yapıştırdık nihayet.
Bir.
1. Bir de kaldı ya.
Ananı avradını.
Bak abi.
Ben ne zaman izleyiciler için bir şey açsam bir şey çıkmıyor. Bu çocuklar
Demek ki.
Abi şimdi benim için açıyorsun, alıyoruz.
cenabet kardeşim ya. Beyler. Aa 92'de kaldı lan.
Tamam.
Tamam vurdum bir onlu. Vurdum bir onlu. Senin için iki malzeme, çok iyisin, çok iyi, çok iyi. Ama nasıl geliştireceğiz bu yok. <laughs> Neyse 95 oldu. Hayda. Bir tane tekli. Ardından arkadaşlar animasyon geçi kapattık. Şöyle geldik, onluyu vurduk. Hadi abi 98'de mi kaldı yukarısı?
98.
Ananı avradını.
Evet.
Ya. <laughs> 98'de kaldı. Neyse buranın takviyesini yapmadan önce şu ödüllerin genelini bir toplayalım. Bir adet modifikasyon parçamız, bir adet süslememiz var. Hemen solda lan kapan kapan. Şurada çerçevemiz var. Bunu kuşanıyoruz. Bir adet malzeme geliyor. Toplamda 11 malzememiz vardı. 17 oldu. Modifikasyonlar kaç bilmiyorum. Mücevheri de aldık. Şuradan arkadaşlar 2 tane daha gelecek. 9 tane var. Şimdi şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Hemen şöyle UC gelene kadar biz şunu bir alalım. Tamam mı? Bunu aldık. Kaç oldu? 8. Abi geri dönen nihai var mı bizde? Umarım vardır. Ah çok şükür. Çok şükür. Bu hesabı bu yüzden seviyorum ya. Her şey var kardeşim içinde. Şimdi buraya geldiğimizde buradan alacağımız şey, şeytan diyor ki 2 tane tekli vuracağız ya. Şuraya doldurmak için. Ya olur da nihai seti verirse?
Bekleyelim.
Değil mi? Değil mi? En iyisi bekleyelim arkadaşlar. Şimdi ne olacağı belli olmuyor. Şuraya 50 yapalım. Ondan sonra bunları almaya başlarız. UC gelene kadar kardeşim biz şöyle envanterimizi açalım. Modifikasyonum nerede? Modifikasyon 17. Hadi 17, bir de buradan 18 oldu. 18. 18.
RP'den alırız abi.
RP'den Aa, şuradan arkadaşlar ticketlarımızı bir toplayalım.
RP'yi.
Buradaki gelen RP puanlarıyla modifikasyon parçası alacağız. Hemen şunu mesela tamamlayalım. Başka ne var? Şu var 6'ya. Tamamla. Bir tane de 2 tamamladığımızda 225 mi oldu? Lan galiba bir tane alabiliyoruz ha. Ha yok. 2 tane oldu. Bakayım. 240 240. Şöyle yapıyoruz. Şöyle yapıyoruz. Gel abi. Bizim klasik sandığımız var değil mi? 8 tane. Burayı da RP işliyor. Abi ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Hemen tekli tekli yapıştıralım. Hop. Bir tane daha. Zaten güzel bir şey çıkmayacağı için bunları seri seri vurabiliriz.
Umarım yeter. Tamam dedim. Kapattım. RP yerine geldik. 505. Okey. Yetiyor. Yetiyor. İki tane modifikasyonu aldık. E oğlum unuttuğumuz bir şey var. 9 oldu şimdi.
Bence de var.
Başka nereden alacağız?
Hayda, UC de yok. Ha, buldum buldum.
Kardeşim UC.
Abi bak.
Vay, buralarda puan var mı lan? Beklesenize be.
Buldum buldum ben nereden alacağını. Çık abi shop'a gir.
Ha, UC vermek istemiyorum.
Oradan alınıyor. Evet.
Oğlum ananı kendimi.
Yasin abi UC vermeyeceğim. Bir yer biliyor musun?
Neresi lan?
Shop'a gir.
Shop'a girdim.
AG ile.
Ödülleri ala bas. Aynen.
Harbi mi?
Burada. Ha burada abi.
Kardeşim adamsın, adamsın, adamsın.
Heh,
Okey. Arkadaşlar modifikasyonu 10'a tamamladık. Hemen envanteri açtık. Şunu şöyle bastık. 19 malzemeye ulaştık. 19 malzeme. Güzel abi. Güzel. Güzel. Arkadaşlar şu teklilerden de şurayı bir 50 yapalım artık. Şimdi full yüzük boya vereceksin değil mi?
Bir de çıkmazsa.
Allah belanı vermesin. Hop. Son bir.
Oh. Lan.
<laughs> Hadi.
Hayır.
Hadi.
Benim şansım açtı abi.
Oh.
Ah, şükür.
Tamam tamam, oldu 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 oldu. Vallahi var ya ulan neyse iyi iyi, şanslıyız şanslıyız. Arkadaşlar bunu da aldık. Şimdi yapacağımız şey çok basit. İlk olarak bunu çekiyoruz. Nihai setimiz hayırlı uğurlu olsun.
Hadi.
Bunu aldıktan sonra yani hazır bunu aldıktan sonra bunu da almamız lazım ya.
Yani maskeyi al abi, set olsun.
Maskeyle çok uyumlu abi bence.
Yani maske hani bir lobi var ama bu hesapta da bayağı lobi var.
Maskeyi de alalım.
Bence hiç gerek yok. Nihai maskemizi alalım. Seti komple tamamlayalım. 12K UC'ye M4 nihai maske.
Bence gayet iyi bu.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Bence
Ve nereden baksan 8-9 adette malzeme kastık arkadaşlar. Şöyle.
Para art abi oradan.
en iyi açılım buydu galiba abi. Bayağı en iyi açılım buydu.
Ne? Bu arada harbiden en iyi açılım buydu. Bir de bizim harika iade fırsatımız varmış. Modifikasyonu buradan da alabilirmişiz.
Hayda.
Evet. Çok güzel.
Boşuna AG verdim.
2 verdi. Yo, AG vermedik aslında boşuna.
Peki aldığın UC'nin fırsatını aldın mı?
İyi oldu. Onun fırsatı yok. O daha gitti ya, gelmedi hani.
Aa.
Hani gitti ya. Hani keşke keşke.
Abi orada bir tane para bırak.
Tamam alırız onu. 2 malzeme daha aldık. 21. Bugün çok 21 gördük ha. Tamam burayı komple fulllemişiz. Buradan çıkıyorum. Hemen geliyorum atölyeye. Atölyeye gelmeden önce şu nihai setle şu maskeyi takabilir miyiz ya?
Yapıştır baba.
Şu maske nerede? Ha. Hesap bir kendine geldi. Kur'an çarpsın ya.
Ama elindeki olmadı sanki ya.
Elindeki olmadı. Elindekini değiştireceğiz. Bu arada bir mücevher kaldı. Farkındayım. O şu anlık dursun. Malzeme falan lazım olursa ki boya lazım. Boya lazım bu arada. Evet beyler, bunun olur nedir şimdi? 151 boya, 21 malzeme. Göreceğiz. İki seviyeye bastık. Gelişmiş surete bastık.
Bas, korkmadan bas.
Öyle.
Ölüm duyurusu tamam. Ölüm duyurusunu aldık. 4 seviye.
Vurmayı da aldın.
Vurma 31.
Hayır.
31 boya.
Klandan alabiliriz.
Klandan bakalım. Klan dedik.
Artı BP ile de alırız.
Bakalım. Şuradan klan dükkanı 235. İki tane buradan alsak tamam mı? 1, 2.
Kaldı 29.
Abi bundan alamazsın, mobilden alman lazım.
Ay.
Aa, kardeşim biz onu vallahi tamamlanmaz o ya. Tamamlanmaz. Neyse en azından arkadaşlar M4'ü oğlum çok iyi değil mi bu arada ya?
Bunu bir dahaki videoya bırakalım istiyorsan abi.
Gayet iyi.
Vallahi mükemmel. Bu arada profil fotoğrafıyla gitti ha. Oldu gibi. Bu ne?
Kardeşim TR diril.
Bu ne abi?
Okeydir ya.
Ne abi?
Şey Afganistan'dır. Vallahi. <laughs> Onu biliyor musun?
<laughs>
Şimdi arkadaşlar hesabın en son hali bu şekilde. Umarım bu hesapta 1,5-2 hafta boyunca takıldığımızda bir sorun, bir problem yaşamayız. Dediğim gibi eski hesabımızda onu da verdik, onu da verdik. Bu şekilde en kısa süre içerisinde arkadaşlar 400-450 destansı hesapla karşınızda olacağız. Umarım bizim için de sizin için de en iyi hayırlısı olur diyerekten videomuzun artık sonuna gelelim. Şimdiden hala like atmazsanız şuradan like'ları patlatalım çıkmadan ve kanala hala abone değilseniz abonelikleri de bir gözden geçirsek tatlı olur. Yarınki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet. Bay bay.